Bomba tayfa.
Hadi gelelim.
Ben sarılırım, ben sarılırım, ben sarılırım, ben sarılayım.
Hadi konser. Hadi konser.
Ben video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Gel gel.
Sarılayım.
Ya soytarılık yapma amına, salak herifler sarılmayı bile bilmiyor.
Ya kes sesini. Kes sesini.
LoL oyuncuları ilk kez sallıyor.
Bir adam saydım gelen.
Oğlum oyun kasıyor bu ne ya?
Bir saydım.
Oh.
2, 3, 4. Tamam.
En az 7 var bu arada.
Beyler. Beyler adam var.
8 oldu.
Oğlum 20 kişi atıyor eve
Metro merkezi oğlum normal yani.
Beyler sanırım adam var, haberiniz olsun. Dikkatli olun.
Sanırım beyler dağda adam.
<laughs> Verdi adı adam var.
Ya kanka metrodan çıktık da Love Shop yazısını göremedim, olmaz ki.
Dağda. Ya. Ananı!
<clears throat>
Sanırım yardıma ihtiyacı var.
Ha, emin olmadan söyleme bence. Yani yardıma ihtiyacı da olmaya da bilir, konuşamıyorum lanet olsun.
Zaten
<laughs> Cümle kursana amık.
Ama
Oğlum konuşsana.
ya kız sanalda kanka sanalda chat var. Bunu konuşsana mı?
Oğlum konuşsana.
eşek herifler susun ya. Soykırım yapacağım.
Tamam, özür dilerim. Oo.
Tüm Rizeli.
Beyler geliyor.
Gelme.
Ambataka ananı sikeyim bu ne? Ortalık Çanakkale'ye dönmüş. Orospu. Ya beyler niye atlanmıyor buradan ya?
Canı çok az burada.
Hay ananı bacım. Dur kop.
Eren gelsene.
Dur.
Gelirim kanka. Aa
Kanka canı çok az.
Beyler gidiyorum.
mermim yok ya. Aa mermim yok ya.
Beni al fırlat şuraya doğru, ben giderim ya.
Ben oruç muyum ya?
Beyler iki kişiyi siktim.
Amını götünü
Ya öleceğim sen. Beni fırlat şuraya.
Kofin gel.
Ya beni canlandır bari, öleceğim şimdi.
kaldıracağım, gel gel. Ya bu ilgi de değilmiş bu ya.
At adam.
Nasıl powerlayacağım seni?
Ya bu iyiliği mesela.
Beyler gel adam doğru. Yargıyım yersin böyle.
Hı.
Toplu taciz.
Oh.
Beyler bakın.
Ya kitle bana ver.
Oh.
Bana ver.
Harbiden oğlum.
Ayıp denen bir şey var.
Ananı pardon.
Ne başkalarının sunucusuna çökmek.
Anayı bak, anayı bak, anayı bak. Oğlum dünyada 3 tane chest var lan gelin açak.
Oğlum düşünsenize, milletin sunucusuna çöküyorsun. Sonra terk ediyorsun sunucuyu.
Olur öyle.
Yeter man. Adamı bullemeyin.
Ananı bacını sikeyim, böyle bir ping yok.
Yeter mi?
<laughs> Yeter man.
<laughs> Man deyince daha komik oluyor by the way bu arada.
Beyler bu arada
<laughs> By the way bu arada. By the way kanka.
By the way bu arada bu tır
Lan oğlum ne oluyor?
Lan! Poseidon geldi.
Kanka yok böyle bir ping. Amını sikeyim. Aynı yerden 3 kere geçtim.
Poseidon en iyisi adam slam amına koyayım. Kanka love bu arada.
Çık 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 çık, patlayacak.
Aa! La patlayıcı.
Beyler kim Arap?
Patlayıcı.
<laughs>
Oğlum pingde adam vuramıyorum. <laughs> Kanka pingde adam vuramıyorum.
O ne haber kanka?
Bir dakika ben internet alıp geleceğim.
Orası.
One minute please.
Hemen döneceğim Ataberk Kofin.
<laughs>
<laughs> Kanka sunucu size emanet, ben geleceğim.
Kanka annem çağırıyor ya. Orospu çocuğu beni mi takip ediyor?
Ah. Kork.
Yakışmadı diyenler like atsın sayımızı görelim.
Hı.
Atmayacağım.
Ben Raidon'dan beklerdim bu arada.
Lan siz nereye gittiniz? Oğlum beni niye beklemediniz?
Ya kanka, biz seni saldık ya.
Beni niye almadın?
Kanka biz çıktık ya.
Beni almadın. Beni almadın.
Kanka geliyorum hemen.
Kanka
Ya benim.
Hemen geliyorum.
biz çıktık ya. Kanka, Efe çok konuşuyorsun sus kanka ya.
Lan oğlum oyun çok kasıyor.
Arabamı yamulttum sizin için.
Beyler.
Efe
Enes
Motoru buldum lan.
çok konuşuyorsun
Batur kazar.
Bir de pembe motor çok.
kanka ya. Çok komik bir şey yapayım mı size?
Aa,
Eren gel. Eren gel. Eren gel.
Kul herif.
Eren gel kaçıyoruz gel. Arkandayım gel.
ananı avradını.
Arkandayım mal arkam.
Lan kim sıkıyor?
Gel lan gel.
Ya ananızı ananızı. Sizin ben anayı bacıyı, anayı bacıyı.
<laughs>
Bin kanka.
5 Ramazan Gaming.
Nasıl?
Hadi bay bay. Sağ.
Taciz, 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 taciz dedim.
Lan ne oluyor? Beyler attı.
Gel gel.
Nerede?
Kill and rape, kill and rape.
Ya of.
Benim, motor benim. Aaaa! Goku!
Goku bayıldı.
Yarramiye yok. Adam tarıyor bu arada.
Allah niye öyle? Ya adamı sikeyim.
Beyler siz var ya. Lan. Oğlum ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Beyler çok anladım ben.
Bekle bir dakika. Şu shotgun'ı alayım ben. O shotgun'ı ben alacaktım. Onu alan kişi anne seni sevmiyor. Ben sadece bunu söylemek istiyorum burada.
Al verdim, al verdim.
Anne.
Beni sevmiyor mu?
Anne, anne ben niye süremiyorum bu motoru? Motor bozuk ya.
Salak.
Ya motorun annesi
Salak.
Motor bozuk.
ilişki ya.
Motor bozuk.
Motorun annesi ilişkiye girmiş. Şuna bak.
Eğer bir yanıma gelsenize. Bir yanıma gelir misiniz?
Ha tamam kanka ne olmuş?
Buraya. Gidebilirsin.
Onu
Ha.
yeah. Aynen öyle.
Anayı bacı.
Hadi gel.
Anayı bacı. Anayı bacı.
Beni almadın. Beni almadın. Şu animasyon niye bozuluyor?
Hayır yapma. Lan ben arabada tek kalmışım.
Nasıl?
Oo.
Arap.
He is an alien and he is kinda spacey, coming from the universe to party and go crazy.
Ay.
Ben.
Oğlum az önce buradan bir kez gördüm.
Efe ne yap? Oğlum Efe.
Sinirlendim. Ya araba kaldı.
Arabayla sandığı esnaf.
<laughs> Araba öyle kaldı.
At.
Kırılmıyor da bura. Lanet olsun.
Ya. Çılgın kovalamaca.
<laughs> Çılgın kovalamaca.
Oh!
Bekle bir dakika.
Ya siz yürümeye devam edin aptallar, ben uçuyorum.
Bunu boş harcama var abi bence.
Ben bu adamı takip ediyorum.
Motor
Ben bu adamı takip ediyorum.
Motor sonra Allah'ına kavuşalım.
Aa! Aa!
Ne oldu lan?
Oğlum beni dövüyorlar sizin.
Şefe yardım edelim gelin lan.
Motor battı, motor battı.
Uyumaya devam edin.
Motor battı.
Oğlum adam ana
Oğlum beni taciz ediyorlar, sizin haberiniz yok.
Oğlum adam ana. Oğlum.
ana
Ana. La adam nerede? Ha bekle. Vuracağım.
Kanka ben adamı gördüm de sıkamıyorum ya.
Vurdum.
Aa beni dövüyor.
Ana.
Abi beni dövüyorlar.
Ya bende bir item var. Hiçbir sikime yaramıyor.
Allah taciz ettiler beni.
Efendim.
Vurdum birini.
Bir dakika adamlar nerede? Dur bekle baktım. Ya çok tepiyor, çok tepiyor ya.
Çok mu tepiyor?
Ya çok tepiyor. Ya öyle
Ya ben bunu sevmedim git ya.
Lan arkamızda adam.
Ne? Orospu çocuk.
Abi kaçanızı vursanıza ne yapıyorsunuz ya?
Adam nerede? Kanka adamı görmüyorum ben. Adam yok bu arada, fake bilgi. Aa varmış.
Ya 2 saattir konuşuyorum, mikrofonum kapalıymış.
Fark ettim.
Yattı. Yarram yalarsın.
Abi bize niye söylemiyorsun ama?
Uçağım çıktı.
<clears throat> Ya of.
Ben canlandırma otobüsüne gidiyorum. Raiden kart bende.
O, burada beyler, burada adam var.
Benimkini almadınız ama.
Ben adam.
Deniz, Atanınkini alabilir misin?
Ben alırım.
Çok iyi oynuyor, dikkat et.
Kapatın konu. Önemli bir şeyden konuşacağım.
Efe, Efe ben John'dan olan gibi sürekli.
Ataberk. Salak Ataberk.
Efendim.
Efe oğlum öleceğim bak, kalma.
Tifa yaptım bunu.
Canı çok az bu arada.
Cevap versene.
Efendim lan.
Burayı niye tifa yaptın eşek?
Güzel.
Değil.
Ya ne güzel kanka, sen de mal mısın ya?
Kofin mal yazsanız daha mı iyiydi?
Kanka Siri vardı.
Daha iyi bu arada.
Buna koyarım bak.
Ya sen ya benim canlandırma kalma alma kalma ya.
Ya abi nasıl alayım?
Benimki de geldi.
Raiden şu an var bende şu an bir tek.
Bak
Aha.
Adam indi bu arada tam yanında.
bak ben sana dedim ki orada bekle bak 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 ben dedim ki orada bekle.
Ben kaçar adios. Ah! Yeah. <laughs> Bu banger favorim dostum.
Efe sana TikTok'ta attığım bir tane video vardı ya. Bir tane FNAF falan çocuk şey yapıyordu.
Ha o.
Ondan aynısı oluyor.
Hop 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 hop.
Oğlum tutturuyorum ha.
Şakasız kolaydı. Sanal magandaya koymuş mu?
166. Efe benden hızlı.
Lan adam bana koymuş.